Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel motif küpe nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Yapımı oldukça basit. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu şekilde. Şimdi bunun için arkadaşlar ben daha önceden hazırladım. dört tane motif hazırladım. Size bir e, ortası sarı, yanları renkli olanı göstereceğim. Bir de sadece böyle tek renk olarak göstereceğim. Turuncuyu göstereceğim size. Sonra pembeyi göstereceğim. Pembeden devam edeceğiz. Birleştirip bitireceğiz. Video için hazırladım ben. Şimdi arkadaşlar ben ortadaki tomurcuğu altın parlak sarı kullandım. İstediğiniz kum boncuklar sıfır on bir numara kullanabilirsiniz. Boncuk iğnemize ipimizi takalım ve başlayalım. Beyaz renkte kullanacağım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar on dört tane altın sarısı alalım. Evet. Şöyle on dört tane üç, evet. üç, beş, sekiz, on, on iki, on dört. on dört tane altın sarısı boncuğumu ilerletiyorum. Alttan yukarıya hepsinden giriş yapalım. Ve buraya iki defa düğümümüzü atalım. Hiç boncuk almadan iki tane boncuğumdan ilerliyorum. Bu şekilde. üç adet turuncu boncuk alalım. Bir tane boncuğu bırakıp yanındakinden giriş yapalım. üç adet turuncu boncuk. Bir taneyi bırakıp yanındakinden devam edelim. Sıramızın sonuna kadar aynı işlemi bu şekilde yapalım. üç boncuk, bir boşluk yanındakine. İpimizi en son kesip yakacağız. Önce altı tane motifimizi yapalım.
Şimdi sıramızın sonundayız. üç tane turuncu boncuğumu aldım. Bir boncuğu bırakıp yanındakinden ve üstündeki turuncudan, sonra tekrar en üstteki turuncudan bir üst sıraya çıkıyoruz. Burada da yine teknik hep aynı arkadaşlar. üç tane boncuk alıp tepedeki boncuktan. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. üç tane boncuk en yüksekteki boncuktan. Evet, üç tane boncuk aldım. Bu şekilde ilerledim. Buraya bir düğüm atacağım. Sonra üç dört boncuk ilerleyeceğim. Tekrar bir düğüm atacağım. Tekrar üç dört boncuktan ilerleyeceğim ve keseceğim. Başladığımız ipimizi de keselim ve yakalım. Şimdi bundan dört tane yapmıştım. Beşinciyi de yaptık. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Buradaki pembenin motifini yapacağız şimdi ama ipini uzun takalım. Komple hepsini birleştirerek bitireceğiz. Şimdi pembe için iğnemize ipimizi bir metre uzunluğunda takalım. Evet, bir metre uzunluğunda taktım. Buradaki pembe de aynı arkadaşlar. Bu az önceki yaptığımız tekniğin aynısı, sadece alt, içindeki altın sarısı da pembe olacak. Aynı teknikte tek renk pembemizi yapalım. on dört tane pembe boncuk alalım. Evet, on dört tane pembe boncuğumu aldım. İlerletelim. Alttan yukarıya hepsinden giriş yapalım. Ve buraya sıkıca iki defa düğümümüzü atalım.
Hiç boncuk almadan iki boncuktan ilerliyorum. üç adet pembe boncuk alalım. Bir boncuk bırakıp yanındakinden devam edelim. Dediğim gibi aynı teknik, az önceki motifte ne yaptıysak aynısını yapalım. üç boncuk, bir tanesini bırakıp yanındakinden. üç boncuk, bir boncuk bırakıp yanındakinden. Şimdi sıramızın sonundayız. üç tane boncuk aldım. Bir boncuğu bıraktım. Yanındakinden ve üstündeki önce bir pembeden, sonra buradaki pembeden de ilerliyorum. Bir üst sıraya çıkıyorum. Burada da yine teknik aynı. üç tane pembe alıyorum. En üstteki boncuktan ilerliyorum. Sıramızın sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Evet, üç pembemi aldım. Bu en üstteki pembeden ve yanındaki iki pembeden ilerliyorum. Buraya bir adet düğüm atıyorum. Kesmeyeceğiz arkadaşlar bunu. Düğüm attım. dört boncuktan, beş boncuktan ilerliyorum. Burada bu başladığımız ipimizi sadece keseceğiz. Yakalım. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İpimiz duracak. Şimdi burada örneğime bakarak aynı nereye ne koyduysam öyle yapıp devam edeceğiz. Şimdi biraz yaklaştırayım. Pardon. Evet. sekiz tane altın sarısı boncuk alalım.
Bunu ilerletelim. Tekrar sekiz tane yeşil boncuk alalım. İlerletiyorum. iki adet boncuğumu, pardon, bir adet boncuğumu bırakıyorum ve iki adet boncuğumdan aşağıya iniyorum. dört tane yeşil boncuk alalım. En alttaki yeşilden bu şekilde giriş yapalım. Şimdi tekrar sekiz tane altın sarısı boncuk alalım. sekiz tane ilerletelim. Burada koyu mavi motifimi alıyorum. Herhangi bir yerinden bu şekilde giriş yapıyorum. Şu ortaya kadar, yani şöyle şu ortaya kadar ilerleteceğiz. En dıştaki kenardaki boncuklardan bu şekilde ilerleyelim. Bakın ortaya kadar geldim. Şimdi tekrar sekiz tane altın sarısı boncuk alıyorum. yedi, sekiz. sekiz tane altın sarısı boncuğumu da ilerletiyorum. Şimdi sekiz tane yeşil boncuk alalım. İlerletelim. Bir adet boncuğumu ayırıp altındaki iki adet boncuktan aşağıya doğru giriş yapalım. dört tane yeşil boncuk alalım. En alttaki yeşilden bu şekilde giriş yapıyorum. Şöyle örneğimi de bir daha göz önüne koyayım. Aynı renklerle devam edeceğim çünkü. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim. sekiz tane altın sarısı alıyorum. Bunu da ilerletiyorum. Turuncu motifimi aldım. Yine herhangi bir yerinden giriş yapıyorum.
Bakın bu şekilde şu ortaya kadar ilerleteceğiz. Evet, buraya kadar yeterli. Bu şekilde ilerlettim. Yine sekiz tane altın sarısı alıyorum. İlerletelim. Tekrar yaprak yapacağız. sekiz tane yeşil alalım. İlerletelim. Bir tane boncuğu ayırıp yanındaki iki boncuktan yukarıdan aşağıya doğru giriş yapalım. dört tane yeşil boncuk alalım. En alttaki yeşilden bu şekilde giriş yapalım. Evet, örneğime tekrar bir bakacağım. Şimdi küpe kancası yerine geliyoruz. Evet, sekiz tane altın sarısı boncuk alalım. İlerletelim. Şimdi burada beş tane altın sarısı alalım. Bunu da ilerletelim. iki, dört, beş tane altın sarısından yukarıdan aşağıya doğru giriş, pardon aşağıdan yukarıya doğru beş tane boncuğumdan giriş yaptım ve burada bir halkam oldu. Bu halkamın etrafında bir tur döneceğim sağlamlık açısından. Şimdi tekrar bir örneğime bakacağım. Evet, iki boncuktan da aşağı iniyorum. Burada yine sekiz tane sarı, altın sarısı boncuk alalım. İlerletelim. sekiz tane yeşil alalım. İlerletelim. Bir adet yeşili bırakıp altındaki iki yeşilden yukarıdan aşağıya doğru giriş yapalım. dört adet yeşil boncuk aldım. Buradaki yeşilden.
Tekrar sekiz tane altın sarısı boncuk alalım. İlerletelim. Turkuaz motifimi alıyorum. Yine herhangi bir yerinden giriş yapıyorum. Bunu da ortaya kadar ilerleteceğim. Arkadaşlar tam düğümün oradan girmişim. Bunu çıkaracağım. Başka yerden gireceğim. Şu kestiğimiz ipi yakabiliriz. Tekrar iğneme ipimi takacağım. Siz de düğümün oradan benim yaptığım gibi girmeyin. Daha kolay olması açısından karşı taraftan giriş yapacağım. Mesela düğüm burada, ben buradan gireceğim. Şimdi ortaya kadar ilerleteceğim. Evet. Tekrar sekiz tane altın sarısı alalım. İlerletelim. sekiz tane yeşil alalım. Yine yaprak yapacağız. Bir tanesini ayırıp iki boncuktan yukarıdan aşağıya doğru giriş yapalım. Tekrar bir yaprak yapalım. dört tane yeşil boncuk aldım. En alttaki yeşilden sekiz tane altın sarısı alalım. İlerletiyorum. Burada bordo rengimi alıyorum. Yine giriş yaptım. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Burada böyle komple buradan geriye geleceğiz. Döneceğiz. Yani şu alttaki boncuktan da ilerleyebilirim. Geri döneceğim için şu en içteki altın sarılardan, bakın buradan ilerliyorum.
Buradaki sarıların hepsinden bu şekilde geriye döneceğiz. Tekrar buradaki turkuazdan da giriyorum. Yine onun da ortasından ilerleyeceğim. Daha kestirme oluyor. Ortadaki altın sarıları takip edeceğim. Pardon. Şimdi geldim tam ortaya. Turkuazlardan da ilerleyeceğim. Buradaki altın sarılarından da devam ediyorum. Yani en başa kadar ilerlettik. Şimdi burada örneğime tekrar bakayım. Bir tane karşı taraftaki bir tane altın sarısından karşı tarafa geçiyorum. Bakın. Şimdi burada da bir adet motifimiz kaldı ya, onu motifimizi yerleştireceğiz. sekiz tane altın sarısı alalım. İlerletelim. Yaprak yapalım bir tane. sekiz tane yeşil boncuk alalım. Yaprak yapalım. dört tane yeşil boncuk alalım. Evet, sekiz tane altın sarısı alalım. İlerletelim. Ve son motifimizi de alalım. İstediğiniz yerden giriş yapın. Biraz ilerletelim.
Bir düğüm atacağım. İlerleyeceğim. Bir daha düğüm atacağım. Sağlam olduğundan emin olana kadar. Evet, ilerletiyorum ve kesiyorum. Şimdi bir adet küpe başı kancamızı alalım. Burada pense kullanalım arkadaşlar. Kancamızı açalım. Ortasına takalım ve kancamızı kapatalım. Bakın küpemiz hazır. Oldukça güzel. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Uzun küpe arkadaşlar. Bakın küpelerimiz hazır. Oldukça güzel. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.